Konuşalım istiyorum. Şimdi tasavvufla ilgili farklı görüşler var.
Bu sorudan sonra da biraz birkaç izleyici sorusu okuyayım.
Bazı hocalar diyorlar ki tamam ama bu tasavvuf meselesi önemli hocamız bulmuşken.
Tabii tabii.
Bazı izleyiciler diyor, bazı hocalar, ilahiyatçılar bunun İsrailiyat yani sonradan uydurma olduğunu söylüyorlar. Bazıları da İslam'ın özü olduğunu söylüyorlar. Ben de ikinci diyebiliyorum. Siz tasavvufla ilgili ne dersiniz? Nerede durursunuz?
Sevgili kardeşim, ben İslami konuların Kur'ani kavramlarla ifadelendirilmesinden yanayım.
Evet.
Şimdi tasavvuf ne Kur'an'da geçen ne de aziz peygamberimizin mübarek sözlerinde yer alan bir ifadedir. Hazreti Peygamber'in insanları ruhsal yönden zenginleştirme gibi bir görevi de var. Buna Kur'an yüzekki ifadesiyle o peygamber ki size Yaradan'dan aldığı kitabı aktarır.
Evet.
O kitabı yorumlama bilgilerini aktarır ve insanları ruhsal yönden saflaştırmak, ahlaki yönden yüceltmek gibi bir görevi de var. Şimdi tasavvuf dediğimiz disiplinde yer alan konular Kur'an'da varsa zaten Kur'an dışı bir tasavvuftan söz etmemiz mümkün değil.
Evet.
Şimdi tasavvuf dediğimiz zaman somuta indirgeyelim olayı. Tasavvuf Allah'ı zikretmek midir? Allah'ı çokça zikretmekse Kur'an'da Allah'ın çokça zikredilmesini emreden birçok ayet var.
Evet.
Eğer Kur'an'da, eğer tasavvuf insan sevgisi ise Kur'an'ın sunumunda insan yaratıkların en güzel kıvamda yaratılmış olanıdır.
Hı hı. Yani Kur'an dışında bir tasavvuftan bahsetmek mümkün değil.
Tasavvuf mümkün değildir. Eğer Kur'an dışında, aziz peygamberimizin uygulamaları dışında bir tasavvuftan söz ediyorsak böyle bir tasavvuf yok.
Nasıl bir tasavvuf olabilir ki o mesela?
Hayır, var da yani bunun Kur'an'la bir şeyi yok.
Hayır, hayır, Kur'an dışında ve peygamberimizin sünnetinin dışında nasıl bir tasavvuf olabilir?
Şimdi efendim bir takım nasıl tasavvuf olacak? Şimdi bana
Yani mesela Mevlana'nın tasavvufu ona uygun mudur?
yok böyle bir şey. Şimdi kardeşim bakınız. Şimdi Mevlana'da görüş şu. Mevlana'da görüş olamaz ki özel. Mevlana Müslümandır. Öyle mi?
Evet.
O halde niye bağlı kalmak zorundadır? Kur'an-ı Kerim'e. Kimi önder tanımak zorundadır? Aziz Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i.
Ha, bazı insanlar Kur'an'ın evrensel prensiplerini kavramayabilir. Bazı insanlar aziz peygamberimizin İslam'ı uygulamadaki derin hoşgörüsü kolaylaştırma prensiplerini bilmemiş olabilir. Bilgisizlikten kaynaklanan bir kabalık sergilenebilir.
Evet.
Ama bunun anlamı İslam'ın ana kaynakları olan Kur'an ve sünnet dışında bir disiplinin oluşabileceği ve meşruiyet ifade edebileceği değildir.
Evet. Yani o zaman
Yani
Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi'deki engin insanlık anlayışı. Yok böyle bir şey. Eğer Mevlana'da İslam'ın onaylayabileceği bir engin insan hoşgörüsü varsa o insan hoşgörüsü Kur'an'da mevcuttur.
evet.
İnsan Kur'an ifadesiyle
peki hocam Mevlana'nın insan hoşgörüsü, insan sevgisi, felsefesi İslam'a uygun değil mi?
Yani o zaman
efendim ise zaten İslam var zaten.
uygun.
Yani bence uygun.
Yani İslam'ın
Yani
Sevgili
içinden çıkmadır
sizin
kardeşim, eğer
ama
evet.
uygunsa benim de anlatmak istediğim, somuta indirgemeden anlatmak istediğim bu. Eğer bizim yüceliğinden, ruhsal gelişmişliğinden söz ettiğimiz insanlar gerçekten onlar bizim onları ifadelendirdiğimiz biçimde yüce şahsiyetler ise yüceliklerini Kur'an'dan ve aziz peygamberimizden almak zorundalar.
Evet.
hocam o zaman ben doğru mu anlıyorum? Şimdi hani isim demediniz ama çok canlı benim aklımda. Yine Abdülaziz Bayındır Hoca diyor ki Mevlana saptırıyor, sapıktır diyor. İslam'ın içinde değildir tasavvuf diyor. Yani doğru mu anlıyorum? Siz de buna paralel bir şey söylüyorsunuz.
Bakınız efendim, sevgili kardeşim, ben bir aziz dostumu burada zikrediyorsunuz. Ben ilkeler üzerinden hareket etmek istiyorum.
Hı hı. Ay, tam o birkaç gün önce bahsettiği için aklıma geldi.
Şimdi, efendim beni bakınız. Şimdi Mevlana'yı bir tarafa bırakalım. Abdülkadir Geylani Hazretlerini bir tarafa bırakalım. Ahmet Rufai'yi bir tarafa bırakalım. Hacı Bektaşi Veli'yi bir tarafa bırakalım. Müslüman olarak bizi Kur'an ve aziz peygamberimiz bağlar.
Evet.
Eğer bu yüceliklerinden söz edilen şahsiyetlerin hayatı ve insanlığa sundukları tebliğler İslami çerçeve içinde ise kabulümüzdür.
Evet.
Evet.
O zaman zaten İslam'dır temel olan. Bu insanların
Ama onlara bir kutsiyet atfetmeyelim diyorsun.
Yani kutsiyet değil ama onlar değerli insanlar değil mi hocam?
kutsiyet diye bir şey yoktur ki kardeşim.
Yani Hacı Bektaşi Veli, Hacı Bayramı Veli, Mevlana, Yunus
Efendim,
Hayır, değerli değil demiyor.
Emre.
şimdi sevgili kardeşim bakınız, insanların bizim anladığımız manada kutsallığı yoktur.
Hayır hayır yani bunlara
Yeryüzünde hatasız insan da yoktur. Mesela sizin Muayyen şahsiyetlerden söz etmiyoruz. Bizim bir garip anlayışımız vardır. Falanca büyüktür. Falanca ne derece büyük olursa olsun Yaradan katında gene küçüktür. Bağlılığı ölçüsünde büyür. Ama bunun anlamı hatasızlık değildir.
Tabii ki değil.
Eksiklik değildir. Benim anlatmak istediğim ölçü Kur'an'dır ve aziz peygamberimizdir. Bu iki kaynağa bağlı olduğunuz sürece şahsiyet olarak da büyürsünüz. Eğer sizin insanlığa, çevrenize yaptığınız tebliğler bu iki ana kaynakla örtüşüyorsa Müslümanların kabulüdür. Elbette ki bakınız bu akşam bendeniz burada konuşuyorum. İslam soyuttur. İslam'ın gündeme gelebilmesi için onu konuşan davranışlarında, işlerinde, ilişkilerinde onun ölçülerini yansıtan insanlara ihtiyaç var.
Evet. Evet hocam, ben sizi çok iyi anlıyorum ama bir yandan da mesela Mevlana Celaleddin Rumi için Moğol ajanı bile diyenler var. Yani şimdi ama bu ülkede de birçok insan böyle figürlerden dinimizi öğrendiler.
Olabilir.
Yani bu da bana açıkçası biraz haksızlık, yani çok agresif bir çıkış gibi geliyor.
Efendim şimdi sevgili kardeşim, olay şu. Yani biz lütfen rica ediyorum, bizim bu programlarımızın amacı da şu olmalı. İnsanlara ölçü vermeliyiz.
Evet.
Ölçü vermeliyiz. Şimdi faraza, ben size Mesnevi'den İslam'la çelişen ve çatışan bir husus tespit edip zikretsem. Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi bunu dile getirdi diye ben Kur'an insanı, İslam insanı olarak Mevlana söyledi diye buna onay mı vereceğim? Hayır.
Hayır, tabii ki tek kriter Kur'an'dır diyor.
Bizi bağlayan kriter budur.
Mesela hocam var mı öyle bir örnek?
Ve
Öyle bir örnek var mı mesela?
kardeşim olur da olmayabilir de. Olur da olmayabilir de. Ben şimdi mesele burada gereksiz bir tartışma diyorum.
Anladım. Olayı kişiselleştirmeyelim diyorsunuz.
Yani varsa kaynağımız Kur'an'dır.
Yani tek kaynağımız Kur'an'dır diyor Ali Rıza Hoca.
Aziz peygamberimizdir. Buraya uygun mudur değil midir?
Evet.
Ha şimdi engin bir hoşgörü. Engin hoşgörü var İslam'da.
Ama hocam yani Mevlana'da ve Hacı Bektaş'ta değerli alimlerdir. Bu ülkede de çok insanlara ışık olmuş da isimlerdir, değil mi?
Sevgili kardeşim bakınız insanlar, İslam insanları eşit görmekle birlikte, yani İslam kendisini daha iyi anlayan, daha iyi çevreye sunan, yaşantısıyla daha bir örnek insanlara ayrıcalık tanır.
Evet.
Onları yüceltir. Benim ifade etmek istediğim, Kur'an'a ve aziz peygamberimize bağlılıkları ölçüsünde insanlar büyür.
Evet.
Bu büyük olan insanları, büyük olarak tanıdığımız, algıladığımız insanların eğer küçük tarafları varsa, ki olmaması mümkün değildir, o küçük tarafları bir kenara bırakır, müsbet taraflarını, olumlu taraflarını alırız.
Evet.
Bize de ışık tutar. Elbette ki düşününüz, herkes Kur'an'la ilgili değil. Herkes peygamberimizi gereğince tanımayabilir. Aracı olan İslam alimlerine bakınız, fevkaladelikleri olan kutsal kişilerden söz etmiyor. İslam'ı bilen aracılara
Evet.
bizi bilgilendirme noktasında görev istenen ve öğrendiklerini uygulayarak bize görünür örnekler sunan bu insanlara her dönem muhtacız.
Evet.
Evet.
Bugün de muhtaç.
Bir